Herkesin nefret ettiği o yiyip yiyip kilo alamayan kişi benim. Ve bir günde neler yediğimi gösteriyorum. Kahvaltıyla başlıyoruz. Çok güzel bir avokado tost ve yanına kahvaltılık koydum. Ve tabii ki yazın olmazsa olmaz meyvesi karpuz. Bu arada ben geç kahvaltı ediyorum. Çünkü sabah uyanır uyanmaz hiç iştahım olmuyor. O yüzden işlerimi hallediyorum. Mesela burada makyajımı falan yaptım, içerik çektim. Sonra kahvaltı ediyorum. Sonra da yazın en sevdiğim atıştırmalığına geçiyorum. Salatalık. Gerçekten yarım kilo salatalık bir oturuşta yiyebilirim. O kadar seviyorum. Salatalıktan sonra canım tatlı çekiyor tabii ki. Çünkü tuzludan sonra tatlı yenir. Ben Milka'nın bu dondurmasına bayılıyorum. Çok sütlü dondurmalar tüketemediğim için en sevdiğim dondurma bu. Bu arada söylememe gerek var mı bilmiyorum ama hiçbiri reklam değil. Dondurmadan sonra da kocaman bardak bir su içiyorum. Bu da su hatırlatmanız olsun. Sonra da akşam yemeğine geçiyoruz. Has Çelikler'in final bölümünü izliyorum yerken. Bu makarna salatası benim dünyada en sevdiğim yemeklerden biri sanırım. Bunun tarifini daha önceden çekmiştim. Profilimde bulabilirsiniz. Maalesef Cola Zero bağımlısıyım ve yanında onu içiyorum. Ve ikinci akşam yemeğine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci akşam yemeği. Akşamları içime gerçekten aç bir canavar kaçıyor ve doyamıyorum. Makarna salatamı yemeye devam ediyorum. Sonra birden canım turşu çekiyor. Benim en sevdiğim atıştırmalıkların saçmalığı şaka mı? Baby mısır turşusu kalp ben. Artık gece 12 gibi de ilaçlarımı içip uykuya dalıyorum ama sanmayın ki uyuyorum. Benim uyumaya yakın içime bir canavar kaçıyor ve dolaptaki atıştırmalıkları karıştırıyorum. İnsanın gözünden bu kadar uyku akarken bir şeyler yiyeceğim diye uğraşamaz ya.